Adama diyorum ki on iki voltluk araba çakmaklığı var mı diyorum telefon şarj etmek için. Diyor ki abi altın çok yükseldi, altın almak lazım. Bunu oto yedek parçacıda duyuyorum. Böyle şeyle alakalı, altın, dolarla ya da kripto ile alakalı esnaftan bir şey duymaya başladığımız andan itibaren artık tehlike çanlarının çaldığı bir döneme girmiş olma ihtimalimiz yüksek. Şimdi bakıyorum herkes altın yükseldi, altına yüklenelim, altın alalım diye. Altının tarihinde bin dokuz yüz seksenden bu zamana kadar, bir de iki bin, iki bin bir tarihinden bu yana böyle sert yükseldiği bir dönem yok. Dolayısıyla şu an olağanüstü bir yükseliş dönemi var altında. Ve kullanıcıların genelde en çok pişmanlık duyduğu şey de genellikle s-, yapmış oldukları bir yatırımdan sonra iyi bir değerleme gördükten sonra kar almamaları büyük bir ızdıraba yol açıyor fiyat düştükten sonra. Aslında söylemek istediğim de tam olarak o. Şimdi eğer satın aldığınız bir ürünü eğer en azından iki katına geldiği zaman ana kasanızı kenara çekecek kadar bir miktarını satmazsanız kişilerin bu çok büyük bir kısmında pişmanlığa yol açıyor. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Bunu sadece hisse, hisse için söylemiyorum ya da kripto için söylemiyorum. Hemen hemen yatırım yapılan birçok kanalda kar almama ileride büyük pişmanlığa sebep oluyor. Etrafta bunu çok kere gördüğüm için, hatta kendim de zamanında çok yaşadığım ve pişmanlığını çok çektiğim için söylüyorum. Şimdi örnek vermek gerekirse daha makul, elle tutulur bir varlıktan başlayarak söyleyeyim. Mesela Türkiye'de son on senede daire fiyatları inanılmaz arttı yani. beş kat, on kat. Hatta Türkiye'nin bazı bölgelerinde bu beş on katlık artıştan çok daha fazla artan yerler vardı. Neresi? Muğla'dan bahsediyorum. Türkiye'de racon şudur. Toplumun küçük bir kesimini ifade eden yüksek gelir düzeyindeki kişilerden biriyseniz, sanatçıysanız ya da bir şekilde Türkiye'de köşeyi döndüyseniz gideceğiniz yer Muğla Bodrum'dur. Şimdi bu, bu yerin çok fazla talep görmesiyle normal fiyat artışından daha fazla bir fiyat artışı oldu. Ve son iki senede ilginç bir şekilde, hatta ilginç demeyelim de olması gereken şekilde, orada da normal daire fiyatlarından daha fazla daire fiyatları artmasına rağmen Muğla, Bodrum'da son iki senede dolar bazında yüzde otuz, yüzde kırklara varan daire fiyatlarında gerileme oldu. Bakın T L bazında söylemiyorum. T L bazında sürekli fiyatlar yükseliyor bütün dairelerin. Ama dolar bazında daire yatırımı yapanların yüzde otuz, yüzde kırka varan erimeleri görüldü. Şimdi daire satın aldınız yatırım amaçlı. Örnek veriyorum, birkaç tane daire aldınız. Anlatabilmek için söylüyorum. Her, tabii ki herkes Muğla Bodrum'dan daire alamıyor ama. Ve olağanüstü bir artış gösterdi. Bu dairelerden aslında bir iki tanesini satıp kar realize etmeniz gerekir. Zaten son iki, son iki sene içerisinde dolar bazında yüzde otuz yüzde kırk gerileme görülmesinin sebebi de bu işten çok fazla para kazanan bazı yatırımcıların artık kar realize etmeleri. Aslında mantık bu. Çünkü orada normalin dışında olağanüstü bir şişirme e, oluşmaya başlamıştı. Şimdi normal hisselere gelelim. Tesla hissesine gelelim. iki bin yirmi birde Tesla hissesi dört yüz dolardı ve iki bin yirmi üçte tekrar gene aynı dört yüz dolar seviyesine geldi. Yani iki bin yirmi birde yatırım yapan bir insan üç sene, iki sene, üç sene bekledikten sonra fiyat gene aldığı yerde oldu, kaldı. Yani hiç alım satım yapmayan bir kişinin parasını içeride bir süre bloke etmiş gibi bir duruma düştü. Dolayısıyla fiyat aldığınız bir noktadan en az iki katına geliyorsa ana kasayı kenara çekip kar realize etmek müthiş psikolojik bir rahatlama ve daha rasyonel yatırım yapma fırsatı sunuyor insana. Ya da kriptoya gelelim. Kaldıraç, kaldıraçlı işlemlerden, futures piyasasından bahsetmiyorum. Normal spot mal alımından söylüyorum. iki bin yirmi birde B T C'nin fiyatı altmış yedi bin dolarken iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte gene altmış yedi bin dolardı. Yani o zamandan bu zamana hiç alım satım yapmayan bir insan gene parasını içeride iki sene üç sene kitlemiş durumda kaldı ve bir kar elde edememiş oldu. Aynı fiyat çizgisinden alıp alanları söylüyorum. Tabii eğer şimdi siz aldığınız kriptoyu, örnek veriyorum altmış beş bin dolar aldınız ve fiyat bugün yüz yirmi bin dolara geldiyse ana kasayı kenara çekmek aslında sizi piyasanın yüzde doksanından sıyıran, yüzde onluk para kazanan kısma sokan önemli koşullardan bir tanesi. Piyasada açgözlülük ve olandan daha fazla para, para kazanma hırsı o kadar yüksek ki katılımcıların çoğu bunu başaramıyor. Bakın ilginç bir şey söyleyeyim. Yap, dışarıda yapılan bir deneye göre insanlara diyorlar ki garanti kazanabileceğiniz bin doları mı istersiniz? Yoksa kazanma ihtimalinizin yüzde elli olduğu iki bin doları mı istersiniz diyor. İnsanların yüzde doksanı garanti kazanacağı bin doları istiyor. Mantıklı olan da o. Çünkü iki bin doları kazanma ihtimaliniz yüzde elli. yüzde ellide hiç bir para kazanamama ihtimaliniz var. Ama gerçek piyasaya döndüğü zaman insanlar ana kasalarını iki x yaptıkları zaman ana kasayı kenara çekmeyip beş x on x'i beklemeye başlıyorlar. Ama dışarıda kendilerine sorulduğu zaman garanti olan parayı tercih ediyorlardı. Ama iş gerçek piyasaya geldiği zaman duygularıyla hareket etme, tecrübesizlik ya da açgözlü olmaları Paralarını iki yüz sene bloke etmelerine ya da fiyat çok düşükken alma imkanlarını ortadan kaldırıyor. Mesela Tesla hissesine tekrar döneyim. Hani dört yüz dolardan tekrar dört yüz dolara gelmişti ya iki bin yirmi birden iki bin yirmi üçe. Hisseler düştüğü zaman yüz dolara düşmüştü Tesla. Yani yüz dolarda alan bir insan için dört yüz dolara üç x yaptı. Tabii ki en dibi en tepeyi tabii ki bilemezsiniz. Ama yüz elli dolardan bir Tesla hissesi alan bir kişinin üç yüz dolara geldiği zaman ana kasasını kenara çekmesi müthiş bir rahatlık sağlıyor psikolojik anlamda. Şimdi bu insana nasıl bir psikolojik rahatlık fırsat sağlar onu söyleyeyim. Uzun yıllar çalışarak parasını kenarda biriktiren bir kişi yatırım yaptıktan sonra psikolojik olarak ve fiziksel olarak oradaki paraya artık bağlanmış olur. Ve o paranın orada kaldığı sürece insan psikolojik olarak yoğun bir stresin altındadır. Ve kendisini bu yoğun stresin altından çıkarmadığı müddetçe rasyonel yatırım yapma kararından uzaklaşır. Yani aklıyla davranmanın, e, ötesinin artık duygularının altında ezilen bir kişiye dönüşür. Şimdi şöyle düşünelim. Tesla hissesini iki katına geldi, iki katına geldi, sattınız. Atıyorum beş bin dolarlık hisse almıştınız. on bin dolara, e, oldu paranız. beş bin dolarınızı ana kasanızı kenara çektiniz. Bu saatten sonra sizin piyasanın yüzde doksanından daha rasyonel bir yatırım yapacaksınız. Neden? Piyasada riski alanlar kimler? Gerçek anlamda para kazanan kişiler. Çünkü para kazanabilmeniz için hemen hemen her yatırım türünde risk almanız gerekir. Peki bu riski alma cesaretini gösteren kim? Bütün hayatını oraya bağlamamış, kenarda biraz birikmiş parası olan, yeni yatırım yapmaktan çekinmeyen insanlar. Kim bunlar? Ana kasasını zamanında kenara çekebilmiş insanlar. Yani Muğla Bodrum'da eğer daire satın aldığınız zaman yatırım amaçlı ve olandan çok da fazla bir kar ettiyse bu dairelerden bir tanesini satıp artık kâra geçirmeniz gerekir. Ya da Tesla hissesini yüz elli dolardan alıp üç yüz dolara çıktığı zaman ana kasanızı kenara çekmeniz gerekir ki Muğla'nın dışında Çanakkale'de de bir yatırım fırsatı olduğu zaman daire anlamında oraya yatırım yapabilirsiniz. Ya da Tesla'dan çıkarabildiğiniz hisseyle dikey tarım, yapay zeka ya da elektrikli arabalara yatırım yapabilecek yeni hisse alabilme özgürlüğünü size sunsun. Ya da kriptodan bakmak gerekirse eğer altmış beş bin dolarda aldığınız kriptoyu yüz yirmi bin dolarda bozarsanız artık tekrar yatırım yapma cesaretiniz ve şevkiniz olur. Mesela şimdi bakmak gerekirse ben kripto piyasasına hiç girmeyen bir kişi olsam mesela şu an fiyat yüz on bin dolarda, ben girmem. Neden? Benim tam anlamıyla girebilmem için fiyatın iyi bir düzeltme yapması gerekir. Her ay düzenli alım yapan için kesinlikle bir sözüm yok. En basit ve uzun vadede en iyi getiri sağlayan yatırım türlerinden bir tanesidir her ay düzenli alım yapmak.
Ama şimdi gireceksen fiyatın dimdik yukarı çıktığı bir yer ve gerçekten kişiyi zora sokabilir. Altına bakmak gerekirse altın da yaklaşık dört bin dolara geldi ve piyasaya en son giren kimler? Piyasa hakkında çok az bilgisi olan sıradan vatandaşlar, esnaf, e, normal insanlar. Eğer fiyat buradan bir düzeltme yaparsa ciddi anlamda yüzde otuz, insanlar yüzde kırk zarar yazabilir. Buradan demiyorum ki ben kesinlikle fiyat beş bin dolara gitmez. Buradan fiyat beş bin dolara da gerçekten gidebilir. Ama bu riski alınmamasının sebebini şunun için söylüyorum. Eğer ben yılbaşında aldıysam altını ve bu zamana kadar iyi bir kar ettiyse en azından ana kasanın bir kenarı, ana kasanın bir kısmını kenara çekmem gerekir ki altın bir düzeltme yaparsa ben tekrar alım yapabileyim. Çünkü fiyatın sonsuza kadar dimdik bir şekilde yukarı çıktığı bir dönem olamaz yani. İnsanların bir kısmı realize edecek bu karı. Altın, kripto, gayrimenkul, aklınıza gelebilecek her türlü yatırım türünde yatırdığınız yatırımın ana kasasını kenara çekerseniz rasyonel yatırım yapma fırsatı sunar insana e, almış olduğunuz kazançla. Dolayısıyla şu an piyasaya en tepeden girenlerin elinde sahte bir bombayla gezildiğini düşünüyorum altın için. Altını insanlara buradan almayın demiyorum. Eğer düzenli her ay alım yapıyorsanız alabilirsiniz. Ona bir şey söylemiyorum. Ama elinizde bir senedir altın taşıyorsanız ve iyi kar ettiyse artık kar alımı yapmanın doğru olduğunu düşünüyorum. Fiyat buradan beş bin dolara da gidebilir. Sözüm yok. Ama ya buradan aşağı gelirse, ya bir sert bir düzeltme yaparsa, fiyatın her zaman dimdik yukarı çıktığı bir emtia türü olamaz.